Burada yaşam daha sağlıklı zaten.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar, Pınarbaşımızın seçilmiş belediye başkanı Sayın Deniz Yağan.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu deli bu Karadeniz.
Herhalde Türkiye'de İstanbul seçiminden sonra haksız bir biçimde, gerekçesiz bir biçimde iptal edilen seçimlerin bir tanesi de Pınarbaşı seçimleri. Hiçbir gerekçe yok. Resmen seçimi kazanmış bir kardeşimizin hakkını gasp ettiler. Sevgili kardeşimizin kazanacağına inanarak söylüyorum ki her eyleminde, her projesinde Adana Büyükşehir Belediyesi olarak yanında olacağız. Yanında olacağız. Asfalt şantiyesiyle ilgili büyük bir eksik burada. Ben şantiyeciyim, mühendisim biliyorsunuz. Bu konuda da gerekli destekleri vereceğimizi, önemli bir eksiğin giderilmesinde katkı koyacağımızı, yardımcı olacağımızı buradan sizlere söz veriyorum. Biz milletin hakkını koruduğumuz için, millete tarafsız hizmet ettiğimiz için, bize oy verdi vermedi ayrım gözetmeksizin herkese eşit mesafede eşit hizmet ettiğimiz için verdi bize oy. Ve gördü ki milletin parasını yedi emin gibi çok iyi kullandığımız için verdi. Ve dediler ki bunlara devlet teslim edilir. Bunlara belediye idaresi teslim edilir. Çünkü haktan yanalar, hukuktan yanalar, milletten yanalar.
Ulu Önderimizin emridir. Der ki bu vatanı en çok seven işini en iyi yapandır. Biz de işimizi en iyi yapıyoruz. Ve kıymetli kardeşlerim, bu ülkenin idamesinde Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in ilelebet payidar kalmasında da biz her aşamada rolümüzü göstermek durumundayız. Ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan da ayrılmadan sapasağlam, dimdik yürümeye devam edeceğiz. Bizim yolumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur. Başka da bir yolumuz yoktur sevgili kardeşlerim.
Zeydan Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Gençler merhaba gençler.
Gençler merhaba, afiyet olsun.
Ne haber, iyi misiniz?
Gençler ne haber? Bak Adana.
Kolay gelsin. Hoş geldiniz.